Profesyonel güreşe hizmet etmiş kişileri düşündüğünüzde Paul Heyman'ı en tepelere yazarsınız. Yazabilirsiniz demiyorum bakın, yazarsınız, yazacaksınız. Belki hiçbir zaman bu işten en çok parayı kazanan kişilerden biri olmadı ancak yaptıklarıyla sektöre yön veren bir adamdan bahsedeceğim bugün. Paul Heyman'ın herhalde son 10 küsur yılına baktığınızda onu hep menajer olarak görürsünüz. Kendisi bundan çok daha fazlası. Onun hayat hikayesine girersek çıkamayız. Bugün bu videoda Paul Heyman'ın menajerliğini yaptığı bazı isimlerden bahsedeceğim. Aslında çok daha fazlası var ama ben bahsettiklerimle sınırlandırmak istedim. Hadi şimdi gelin bakalım kimlerin menajerliğini yapmış Paul Heyman. Güreş fotoğrafçılığından sonra sektörde ilk ön plana çıktığı dönemlerde adı Paul E. Dangerously'ydi. Bu karakter havalı ve herkese laf atan bir New Yorklu. Elinde telefonla gezip bunu gerektiği yerde maçta rakibin kafasına vurulması için kullanırdı. Michael Keaton'ın başrolündeki Johnny Dangerously'den esinlenilen bu karakterle Heyman sektörde çok ses getirmeye başlamıştı. 1987'de Dangerous Alliance resmen başladı. Günümüzde menajerler genelde tek bir güreşçiye odaklı olurlar. Eskiden bir menajerin birçok güreşçisi oluyordu. Heyman da bu menajerlerden biriydi. Onun o dönem için önemli olmasa da güreş hayatının devamında sektöre adını altın harflerle yazdıracak bir güreşçisi vardı. Mean Mark Callous. Yani hepimizin bildiği haliyle The Undertaker. Her ne kadar kısa süreli olarak çalışmış olsa da Undertaker'ın kariyerinde parmağı vardı. Dangerous Alliance döneminde Stunning Steve Austin, Rick Rude, Jimmy Snuka, Ricky Steamboat, Arn Anderson, Sabu, Taz ve Steiner Brothers gibi birçok güreşçiye menajerlik yapmıştı. Onun parlaması da tam olarak bu oluşum bünyesinde olmuştu. AWA, CWA, WCW ve ECW'da Dangerous Alliance varlığını sürdürmüştü. 80'ler ve 90'ların başlarından sonra biraz daha tarihi ileri saralım. 90'larda ECW'da boy gösteren Dudley Boyz o kadar başarılıydı ki WWE onlara kancayı takmıştı. Tag teamlerin çok daha önemsendiği dönemlerde ECW taşıyanlardan biriydi onlar. WWE onları istediğinde Bubba Ray ve D-Von ECW'den gitmek istemediler. Hatta Heyman'a dediler ki sembolik olarak mevcut kontratımıza $1 daha fazla zam ver, kalalım. Ancak Paul Heyman WWE'nin onlar için daha iyi olduğuna kanaat getirdiğinden kariyerleri için gitmeleri gerektiğini söyledi. Yolları o tarihte ayrılmış olsa da 2004'te menajer olarak bir kez daha kesişecekti yolları. Undertaker'ın Deadman dönüşümü yeni gerçekleşmişti. Rob Van Dam'e karşı çıkan Heyman, Dudley Boyz'un aklını çelip onları heel yapmıştı. Dudley Boyz da Heyman'ın emriyle Undertaker'ın menajeri Paul Bearer'ı kaçırmıştı. Great American Bash'te Undertaker'a karşı handikap maçındalardı. Kazanan Undertaker oldu. Çok da fazla bir şey yapmasalar da Heyman'ın bizzat menajerliğini yaptığı isimlerden ikisi de Bubba Ray ve D-Von'du.
ECW'deyken beraber çalıştığı en büyük isimlerden biri de Rob Van Dam. Heyman'ın altın çocuğu gibiydi. ECW'de hiçbir zaman ana kemer kazanamamış olsa da televizyon şampiyonluğunu tam 700 gün boyunca taşımıştı. ECW kapandıktan sonra WWE bünyesinde ECW brand olacaktı. Tam da o zamanlarda WWE gerçekten Paul Heyman'ı dinleyerek bu yolda ilerledi. Onlara bir şampiyon lazımdı. Rob Van Dam, Vince McMahon'ın de sevdiği isimlerden biriydi. Ama daha da ötesi, seyirciler onu çok seviyordu. Paul Heyman'ın menajerliğini yaptığı Rob Van Dam, Money in the Bank alıp John Cena'ya meydan okumuştu. ECW One Night Stand 2006'da John Cena'ya rakipti. Edge'in ve Heyman'ın desteğiyle Rob Van Dam hem WWE hem de ECW şampiyon olmuştu. Bu süreç RVD için uzun sürmedi. Hatta hikayede Heyman ona ihanet etmişti. Hikayede RVD'den sonra Big Show vardı. Ancak aslında Big Show ve Heyman'ın yolları daha öncesinde kesişmişti. Paul Heyman ilk olarak 2002'nin sonlarında Big Show'un yanındaydı. Bu hikaye aslında Brock Lesnar'ın face olmasına yaradı. WrestleMania 19'un main eventine giden sürecinde Heyman'la Big Show, Lesnar'ın yükselmesini sağlamıştı. Survivor Series 2002'de Lesnar'a ihanet eden Heyman, Big Show'un yanına geçmişti. Hikaye de bu şekilde devam etti. 2006 yılına geldiğimizde ise bu sefer RVD'ye ihanet eden Heyman yine Big Show'un yanındaydı. Big Show, Heyman'la beraber WWE bünyesinde ECW'de şampiyon olmuştu. Paul Heyman'ın bir dönemi hep ihanetlerle doludur. 2002 Survivor Series'de Lesnar'a ihanetten sonra Big Show'a da ihanet etmişti. O dönem WWE şampiyonu olan Kurt Angle'la takılmaya başladı. 2 ay içinde 3 farklı dünya şampiyonu menajer olan tarihte başka kimse yok. Kurt Angle, Heyman menajerliğinde Brock Lesnar'la feud'a girdi. Heyman'la beraber muhteşem feud'ların içinde de bulunmuştu. Angle'ın kariyeri için çok önemli bir sıçrama tahtasıydı Heyman. Her şeyi başa sararsak, Kurt Angle minder güreşinden profesyonel güreşe dönerken ilk olarak Heyman onu ECW'ye çağırmıştı. Katıldığı bir ECW şovu sırasında ekstrem şeyleri görüp çekinen Angle ECW'den vazgeçti. Böylece WWE kapısı açıldı. Anlayacağınız, Angle'la Heyman'ın geçmişi çok daha eski. Bir sonraki aşamaya çıkabilsin diye yanına Heyman verilen isimlerden biri de Ryback'ti. Nexus bünyesinde Skip Sheffield olarak çıktıktan sonra Ryback dönüşümüne kadar hiçbir şey sunmayan bu güreşçi Paul Heyman'la beraber yükselecekti. Keza işler beklenildiği gibi gitmedi. Heyman CM Punk'tan sıyrılmış, Ryback'le birlikte aslında Punk'a karşı geliyorlardı. Goldberg vari Ryback maalesef beklenildiği gibi olmadı. Hatta Heyman Ryback'le ilgili pozitif pek konuşmaz. Kendisine sorulan soruların bazılarında Ryback'in kafa yapısı olarak o next big thing vari adamlardan biri olmaya hiç uygun olmadığını söylemişti. Keza yıllar ilerledikçe ne kadar da haklı olduğunu gördük. Heyman bile onu yükseltememişti.
Şimdi artık büyük üçlüye geçmek lazım. Bunlardan ilki az önce de adını andığımız CM Punk. Geçmişleri o kadar derin ki hakkında tam bir hikaye videosu bile yapabilirim. Ring of Honor'dan sonra Ohio Valley Wrestling'de WWE için hazırlanırken Heyman'dan başka kimse ondaki potansiyeli göremedi. Heyman'ın özellikle üzerinde durduğu isim CM Punk. Hatta Bobby Lashley'nin ECW şampiyonu olduğu gün Vince'le Punk için kavga bile etmişti. Başından beri ECW şampiyonunun Punk olmasını isteyen Heyman, Vince'e bir türlü söz geçirememişti. Heyman 2012 yılında CM Punk'ın Cena'ya saldırdığı anda arabasında belirdi. O gün anladı ki Heyman hem Lesnar'ın hem de Punk'ın yanındaydı. Lesnar bir süre ortalarda yoktu. Punk için bulunmaz nimetti Heyman ama aslına bakarsanız Heyman olmasa da Punk etkiliydi. Heyman genelde mikrofon yeteneği daha düşük güreşçilerle birlikte olurdu. Onların zayıf yönlerini dengelerdi. Punk, Heyman'ın menajeri olduğu en iyi mikrofon yeteneğine sahip güreşçiydi. 2013 yılında Heyman ve Punk ortaklığı bozuldu. Bana göre Heyman dendiğinde ilk akla gelen güreşçi Brock Lesnar. Ohio Valley'de pişmeye başladığı dönemlerden beri Heyman ona göz koymuştu. Bir şekilde onu bu sektörde yükseltecekti. Vince'in de bu tarz güreşçileri sevdiğini bildiğinden bu yolundan hiç şaşmadı. 2002 yılında Lesnar debut yaparken yanında Heyman vardı. Survivor Series'e kadar da yanındaydı. Zaten anlattığım üzere Big Show'un tarafına geçip Lesnar'a ihanet etmişti. Neredeyse bir yıl sonra ise Lesnar'la tekrardan çalışmaya başlamıştı. Kısa süre sonra Lesnar WWE'den ayrıldı. Yılları ileri sardığımızda ise 2012'ye gidiyoruz. Lesnar 8 yıl sonra UFC şampiyonu bandrolüyle geri dönmüştü. Yanında ilk aşamada Paul Heyman vardı ancak bu süreç çok uzun sürmeyecekti. 2013'te Punk'tan sıyrılan Heyman full time şekilde Lesnar'ın menajeri oluyordu. İşte asıl efsanevi süreç de burada başlıyor. Heyman'la beraber Brock Lesnar öyle bir yükselmişti ki WWE tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Yıllarca Lesnar ne zaman büyük bir şey yapsa yanında Paul Heyman vardı. WrestleMania 30'da Undertaker'ı yenip seriyi bitirdiğinde Heyman'ın suratını hala unutamıyorum. WWE tarihinin en dominant güreşçisini Heyman'sız düşünemeyiz. Güreşçi menajer duolarında herhalde güreş tarihinde en zirvelerdeler. En son bahsedeceğim kişiyi tahmin etmeniz zor olmasa gerek. Roman Reigns. Big Dog Roman Reigns şirketin ite kaka zirvelere çıkardığı bir adamken Head of the Table adeta kendisini kanıtlamış bir tanrıydı. Roman'ın dönüşüm sürecinin başlaması da Heyman'la oldu. Mikrofonda yıllarca problem yaşayan Roman'ın yanına Heyman vermek WWE'nin son 10 yılında yaptığı en başarılı hamlelerden biriydi. Pandemi sürecinde sağlık endişesi yüzünden ortalarda görünmeyen Roman, Summerslam 2020'de bir döndü pir döndü.
Hemen ardından yanında Heyman'ı gördük. Universal şampiyonluğunu aldıktan sonra da efsanevi süreci başlamış oldu. Ağustos 2020'den Nisan 2024'e kadar bu kemeri taşıdı. Arada Heyman'lı dramaların bol olduğu Lesnar feud'unda da WWE kemerini kazanmıştı. Her iki kemeri kitleyen, WWE tarihine geçmiş muhteşem sürecinde Roman'ın yanında Paul Heyman vardı. Heyman, Roman'a o kadar etki etti ki yıllar ilerledikçe bunun değerini daha da çok anlayacağız. Roman Reigns'in destansı süreci Heyman olmazsa nasıl olurdu acaba diye kendime sormuyor değilim. Ona çok şey kattı. Evet, Heyman'ın menajer olduğu isimler sadece bu kişiler değildi. Onlarca kişi sayabiliriz. Sadece menajer olarak değil, yönetici, senarist, yorumcu olarak da sektörde belki de kimsenin yapmadığı işleri yapmış, belki de kimsenin başaramadığı şeyleri başarabilmişti Heyman. Uzun yıllardır menajer olduğu için size şu soruyu sormam yanlış olmaz herhalde. Sizce Heyman gerçekten de tarihin gelmiş geçmiş en iyi menajeri değil mi?